Vallahi iyi oldu geldiğimiz. Daha önce hep üçümüz geliyorduk, hatırlıyor musunuz?
Annemle çocuklarımı benden kaçırıyorsun diye kızıyordu sana. Şimdi biz seni kaçırdık.
Babam her zaman yanımızdaydı canım. İyi veya kötü fark etmedi hiç. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Seni seviyoruz babacığım.
Ben de sizi seviyorum. Benim için her zaman iyi evlatlar oldunuz. Başımı hiç öne eğdirmediniz. Sizinle hep iftihar ettim.
Bugün muhabbet yarım kaldı. Ne diyecektin?
Ziyan yok evladım.
Ne diyecektin söyle baba.
Son zamanlarda sık sık geçmişi düşünüyorum. İnsan ister istemez hayatı boyunca bir sürü yanlış yapıyor. Ama ben bir baba olarak sizler için en iyisini yapmaya çalıştım. Doğru bildiğim yoldan hiç ayrılmamaya çalıştım. Evlatlar ebeveynler için çok çok önemli. Ama bunu annenizi savunmak için söylemedim. Herkesin kabahati kendine. Yalnız bir şey bilmenizi istiyorum. Ben de öyle sütten çıkmış ak kaşık falan değilim. Yani benim de hayatım boyunca bir sürü yanlışım oldu.
HATASIZ KUL OLMAZ baba. Ama ben bu yaşıma kadar senden daha fazla hata yapmışımdır.
Babacığım ben de bu yüzden çok seviyorum seni. Yani sen şimdi her ne kadar anneni savunmuyorum desen de... Hani abim anneme yüz çevirdiği için tabii için el vermiyor. Ben de hata yaptım diye annemi temize çıkarmaya çalışıyorsun. Hem de kızdığın halde.
Dürüstlüğü bize sen öğrettin baba. O ifadeyi de bu yüzden verdim zaten. Biz de abi kardeş artık daha fazla zaman geçireceğiz. Değil mi abiciğim? İşlerinden zaman bulabilirse. İş nasıl gidiyor?
İyi.
Seni kimse rahatsız etmiyor değil mi?
Yılmaz diyorum Yılmaz.
Abicim hiçbir zaman etmeni dedim ya zaten. Bade nasıl? Rahat geçiyor değil mi hamileliği?
İyi. Bebeğin cinsiyeti belli olacak.
Ay, kız olsun erkek olsun halasının bir tanesi olacak.
Benim bir isteğim var baba. Eğer erkek olursa adını Yılmaz koymak istiyorum ben. Müsaaden olursa tabii. Dedesine benzesin. Doğru dürüst bir adam olsun inşallah.
Tabii. Sen öyle uygun gördünse memnuniyetle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.